Yanlış yiyorsun, yanlış nefes alıyorsun, yanlış düşünüyorsun. Sürekli bir şeyleri yanlış yaptığını sana söylüyor sosyal medya. Ve sonra kendine diyorsun ki ben yeterince iyi değilim. Evet, geçen gün bana bir kullanıcım yazmış. Instagram'a her girdiğimde avukattan doktora, psikologdan diyetisyene herkes bana ne kadar yanlış yaptığımı anlatıyor. Gerçekten kendimizi korumak gittikçe zorlaşıyor. Lütfen bu konuyla ilgili bir içerik üretir misin demiş. Evet sevgili kullanıcım, bu içerik senin için. O süslü cümleler aslında bize ilham vermiyor. Bazen kendimizden nefret etmemize neden oluyor. Yeterince üretken olmadığın için, yeterince ince olmadığın için, yeterince pozitif olmadığın için kendini hep bir eksikmişsin gibi davranmaya başlıyorsun. Belki de bugün sadece öğrenmen gereken şey şu: sen bir proje değilsin. Bir versiyon daha iyi olman gerekmiyor. Bazen sadece kendin olman yeterince devrim. Bugün kimseye kulak verme, sadece kendine şunu sor. Benim bugün neye ihtiyacım var? Ve cevabı senden başka kimse bilemez. <laughs>